Değerli Aşk çiz, kanalımızın izleyicileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videolarda her detay sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi varsınız değerli izleyicilerim, hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlarım. İyi varsınız değerli izleyicilerim, hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın, Bu sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlarımız